Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Temmuz ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine dair öngörülerde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı da yapalım. İki tane yolculuk var. Önceden planladığınız bir yolculuğa tam gitmek üzereyken bir engeliniz çıkacak ama daha sonrasını ertelediğinizde bu yolculuğa gidebileceksiniz. Bir de fincanın dışında yurt dışından bir telefon görüşmesi, ayrıyeten de yurt dışından bir gelen kişinin ya da sizin yurt dışınıza gitme ihtimalinizin yüksek olduğunu gösteriyor. Temmuz ayı İkizler Burcu için güzel başlamıştı ve güzel olmaya da devam edeceğe benziyor burası. Resmi kurumlarla alakalı temiz, güzel bir haber bekliyorsanız bu haberinizi alacaksınız. Eğer iş konusunda memurluk veya okul konusunda temiz belgeler, memurluk sınavları veya lisans gibi bazı yüksek konularda belgelerinizi geleceğini temiz bir şekilde güzel haberler alacağınızı gösteriyor. Aile içerisinde güzel bir kalabalık var. Sanki herkes bir araya toplanmış bir vakit geçirecek. Burada biraz yalnızlık çekebilirsiniz ya da alışamazsınız böyle bir duruma, uzun zamandır beri yalnız başınıza kalmaya alışınca bu biraz sizde anksiyete bozukluğu gibi bir durum olacak. Yani ben tuhaf mıyım sorusunu sorabilirsiniz kendiniz ama bu bir tuhaflık değil arkadaşlar. Gökyüzü artık ruhani boyutta bazı sıkıntılara sebebiyet veriyor. Bu da her burca yansıdığı gibi size de yansıyacak. Kendinizi biraz tuhaf, hani insanlardan soyutlamış, daha çok yalnızlığa alışmış olarak bulabilirsiniz. Bunu zamanla yavaş yavaş aşacağı benziyoruz hep birlikte. Ruhani boyut derken bu dönem dilek kapılarınızın açık olduğunu hatırlatalım ki fincanın alt tarafında şurada melek kanatları da gözüküyor arkadaşlar. Bu dönem ettiğiniz duaların gerçekleşme olasılığı daha yüksek ve hayatınızdaki hani kırılma noktası dediğiniz bir şeyin ya tam da bu başlangıcım diyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Temmuz başından sonuna kadar herkesi bu konularla sınıyor, o ayrı bir şey ama artık hani 15'inden sonra biraz daha bu dönemi yönetiyor halindeyiz. Bununla birlikte de insanların gelecek dönemlerde neler yapabileceği ile ilgili ya da nasıl bir yol alacağı ile ilgili daha somut adımlar atacağı bir dönem olarak gözüküyor ki ikizler de ileriye dönük yatırımlarına başlıyor.
İki tane sıkıntıda olduğu konuyu aydınlığa çevirmek için bu konuda yatırımları yapacak ve sonunda kazanan kişi olacak. Uzun zamandır hasta olan bir kişinin iyileşeceği haberini alacaksınız. Adak adadığınız, yani artık bu olursa şunu yapacağım dediğiniz ne varsa bu dönem gerçekleşeceğini en azından sinyallerini alıyor olacaksınız. Masa başında bir iş görüşmeniz var. İş konusunda sıkıntısı olan İkizler Burcu bu dönem kendini yapılandırırken farklı sektörlerde iş aramaya başlıyor. Yani hali hazırda çalıştığınız yerlerin dışında farklı sektörlerde de iş arayışına girebilirsiniz. Sıkıldığınız değişikliğe ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz ki biraz daha ev ortamında çalışmak, biraz daha ofislerden uzaklaşıp bilişim çağının gerekleriyle birlikte evden çalışma moduna geçebilirsiniz. Bunun avantajlarını kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaparken ikinci bir iş daha yapmaya fırsatınız olacağını düşüneceksiniz ki bu dönemde sizin kendinize ait ikinci bir işinizin de yapısını oluşturacaksınız. Güç kazanacağınız bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Yani karşıdaki kişide biraz üstünlük kuracaksınız. Onun dışında hani benim dediğim çıktı, ben bunların hepsinin olacağını söylemiştim, beni dinlemediniz moduna girebilirsiniz arkadaşlar. Etrafınızdaki insanların sizi sözlerinizi daha çok dikkate alacağı, sizin uyarılarınızı dinleyeceği bir dönem olarak gözüküyor. Anne figürü, anne ile ilgili iletişiminizde bu dönem daha duygusal paylaşımlar yapabilirsiniz. Aile faktörleri bu dönem köklerinize daha sıkı sarılma, daha çok iletişim kurma konusunda fırsatlar sunuyor size. 8 rakamıyla alakalı güzel bir haberiniz var. Sıkıntıda olduğunuz, sizi strese sokan, hani bir şeyden kurtulmanız anlamına geliyor bu. 3 tane kapı açılıyor arkadaşlar. Bu 3 kapının üçü de fırsat gelecek. Yani 3 ayrı yerden iş teklifi de alabilirsiniz. 3 ayrı konuda kendinizi geliştirme imkanınız da var. Bu dönem 3 tane farklı kapı açılacak sizin hayatınıza uygun bir şekilde. Bunları değerlendirerek kendinize yeni bir yapılanma sunabilirsiniz arkadaşlar. Eşya girişiniz var ama bu sanki bir nevi düğün, nikah gibi bir durum var. Yani hanenizde evlenecek veya bu tür organizasyonlarla çok meşgul olacağınız bir süreç gözüküyor. Bu hem sizin hanenize eşya girişi hem de sizin hanenizden eşya çıkışı olarak gözüküyor.
İki, biraz maddi konuda sıkıntılar yaşayabilirsiniz, tedbirli davranmak isteyebilirsiniz ama ileriki dönemde, yani bir vade sonra bu konuda rahatlığa ereceksiniz. Şişman bir kadın, bacakları ile ilgili bir sıkıntısı var. Bu konuyla ilgili sizin ona yardımcı olacağınız bir durum olacak. Yakın çevrenizde bir kişiyle bu konuda şikayetlerini dinleyip yol gösterebilirsiniz de. Veya bu aile içerisinden birisi de olabilir. Bunun tedavisiyle ilgili çözüm arayışına da girebilirsiniz. Biraz akıl danışılan kişi olarak olacaksınız bu konuda. Şimdi şurada bir kuş var. Kuşun ayağında da iki tane kısmet var. Ama bu iki kısmeti yazılı belge halinde alacaksınız. Resmi kurumlarla alakalı sıkıntısı olan kişilerin, yani mahkemedir, icradır veya boşanma davasıdır. Bu tür konularda temiz haberler alacaksınız. Süreç artık daha kısa vadede, yani daha hızlı şekilde ilerleyecek olacak. Sizin beklediğinizden daha kısa sürede gerçekleşecek. Bu da sizin planlarınızı biraz daha öne çekmeniz, etrafınızdaki insanlarla iletişim kurarken daha ayakları yere basan, daha kendine güvenen, ya oh artık yükümlerimden kurtuldum, ben şunu da yapabilirim şeklinde davranacağınız bir süreç olarak gözüküyor. Fincanın ortasında kalabalıklar var. Bu aralar etrafınızda çok fazla kalabalık olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Daha çok sosyalleşeceğiniz, daha çok insanlarla bir araya geleceğiniz, hani tatil modundayım diyebilirsiniz ama bunu tatil yokken de, çalışıyorken de yapacağınız bir durum gözüküyor. Bu belki de ikinci bir iş olarak yapmak isteyeceğiniz bir organizasyondur veya iletişim sektörüdür. O tür şeylerle ilgili olmanızı da sağlayabilir size. Burada umutla beklediğiniz bir haber var. Bu haber Temmuz'un 20'si itibariyle size gelecek olduğunu gösteriyor. 20'sinden sonraki süreçte bu haberi alacaksınız. Bu haber size kısmetiyle birlikte gelecek. Yani bir tazminattır veya toplu bir paradır, beklediğiniz bir yerden o paranızın gelmesi anlamına geliyor. Bekar ikizler için bu dönem aşkla ilgili, hayatındaki kişilerle ilgili daha resmi adımlar atmaya, sözlülüktür, nişanlılıktır, nikahtır, bu konularla ilgili resmi tarihler alma söz konusu. İnsanlar arasında bağ kurmaya, daha çok iletişim konusunda insanlarla daha çok haşır neşir olacağınız bir döneme gözüküyor. Önünüzde bir zorluk var. Hani olmaz diyeceğiniz bir şeyin birdenbire hallolacağını göreceksiniz. Bu zorluğu da hani biraz bilgi birikiminiz, biraz Araştırmacı yönünüz, biraz o her konuda bilgi sahibi olma çabanız var ya, onu kullanacaksınız. İkizler Burcu'nun çoğu kişisi zaten gazetecilik veya yazarlık mesleğiyle alakalıdır. Eğer bunlardan bir mesleğiniz yoksa da zaten çok yönlü bir şekilde, yani belgesel izleyen veya siyasettir, iletişim, teknolojidir, bu konularda sürekli araştırma yapan insanlar olduklarını fark edersiniz bu kişilerin. Kan bağınızdan bir kişinin bir sıkıntısı var ve siz bu konuda bu kişiye yardım edeceksiniz. İsminin içerisinde Z harfi olan bir kişiyle konuşmanız var. Bu kişi bir şeyin kilit noktası, bir sıkıntısı var. Ama bu kilidi çözmek de sizin elinize düşecek. Bunun için biraz uzun zaman harcayabilirsiniz ama bu kilit sonrasında sizin hanenize geçecek. Belki mirassal bir paylaşım söz konusunda anlaşmazlığa düştüğünüz konuyu halletmeniz konusudur bu. Halletmek için iletişim kurmak zorunda kalabilirsiniz. Etrafınızda biraz kıskanç insanların fazlalığı söz konusu. Bu konuda nazara dikkat etmenizde fayda var. Şu an için üzerinizde nazar olmayabilir ama Temmuz'un sonuna kadar bu tür konularla sınanacaksınız. Küçük aksaklıklar yaşamanız, iletişim konusunda aksaklığa ya da yanlış yere mesaj gönderme ya da yanlış kişiyi aramak gibi bir duruma tabi olabilirsiniz. Kalben ferahlayacağınız güzel bir haberiniz var ki bu sıkıntınızın artık atlatacağınız anlamına geliyor. 3 tane müjdeli haberiniz var arkadaşlar burada. Bu 3 tane müjdeli haberi aldıktan sonra da büyük bir toplu para girişiniz var. Devlet dairesi ile ilgili temiz haber bekleyenler için bu haber geliyor arkadaşlar. Mutlu olacağınız, sevineceğiniz haberler gözüküyor. Temmuz ayı baştan beri söylediğim gibi bereketiyle geliyor herkes için. Sizler için de öyle. İkizler Burcu'nun bu dönem rüyalarınız konusunda daha belirgin simgeler aklınızda kalabilir. İnsanlarla iletişim konusunda biraz çekingenlik yaşayabilirsiniz başlarda ama sonrasında bu konuyu farklı alanlarda değerlendireceksiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Temmuz'un 15'i ile 30'u arasındaki sürede neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye tekrar hatırlatalım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.